Selam vatandaşlarım, ben Efe. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel bir haber videosu olacak. Uzun zamandır da karşınızda yokum. Beni özlemişsinizdir umarım çünkü ben sizi çok özledim. Ağlıyorum her gece. Neyse o zaman sizi daha fazla sıkmayacağım. Hadi videoya geçelim. Küçükken izlediğimiz Drama Adası, yani orijinal ve İngilizce adıyla Total Drama Island. 2007'de Kanada'da Teletoon kanalında yayın hayatına başlamış ve 2008'de Amerika'da Cartoon Network'te yayınlanmıştır ve Türkiye'ye ise 2015 yılında gelmiştir ve 6 sezondan oluşur ve 20 Kasım 2014'te de hayatını tamamen bitirmiştir. Asıl önemli haber sizce ne? Tabii ki de Drama Adası geri dönüyor. Kesin değil yani. Bilmiyorum. Kesin de olabilir, olmayabilir. İleriki gelen haberlere bakacağız. Ona göre ben size video çekeceğim. Göreceksiniz. Son günlerde Amerika'da bir haber çıktı. Drama Adası We're Back. Yani Türkçe anlamıyla biz dönüyoruz başlıklı bir afiş yayınladı. Ona göre geri dönecek işte, bilmiyorum. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeceğim de bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar İngilizce videolara geçmeyi düşünüyorum yavaş yavaş. Instagram'da Reels'lar çekmeye başladım. Animeler, çizgi filmler hakkında İngilizce Reels'larım olacak. Takip etmek isterseniz şurada hesabım yazıyor. Onun dışında uzun zamandır beni merak ediyordunuz ve gördünüz. Hadi bakalım, ileriki videoda görüşmek üzere. Belki bir iki hafta video olmayabilir, sınavlarım yaklaşıyor, onu da söyleyeyim. Neyse. Ben videoyu bir kapatayım.